Evet, OBD A501 modelimiz OBD2 ile çalışır. Herhangi bir sensör gerektirmez. Evet, görmüş olduğunuz gibi cihazımız açılışını yaptı. Bu şekilde ekranları var. Aracın tüm değerlerini görebiliyorsunuz. Herhangi bir sensörü bağlamadan aracın kendi sensörleriyle çalışır. Evet, burada bu şekilde farklı farklı ekranlarımız var. Su sıcaklığı, yağ sıcaklığı, boost, EGT, İAT hepsini gösterir. Benzin basıncınızı, yağ basıncınızı, turbo basıncınızı. Buradan isterseniz değişiklik de yapabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. RPM yerine atmosfer basıncı, voltaj, motor sıcaklığı, yağ sıcaklığı, evet, her şeyini görebiliyorsunuz. Fren mesafesi, 0-100, 100'den 0'a ne kadar sürede iniyor, hepsini görebiliyoruz. Evet, ortadaki tuşa basılı tutarak buradan cihazın menüsüne, yani ayarlar kısmına geçiş yapıyoruz. Evet, burada uyarıları, cihazın hız uyarıları 130'u geçince uyarı verir diyor. İsterseniz onları kapatabiliyorsunuz. Evet, yakıt ayarları, saat ayarı. Evet, burada sistem ayarlarından isterseniz ekranın parlaklığını değiştirebiliyorsunuz. İşte derece, KPI'yi basınç yapabiliyoruz. Bar olarak, PSI olarak yapabiliyoruz. Kontrast ayarı.
Cihaz 12.7 voltun aşağısına inince otomatik olarak kendini kapatır. Akü 12.7'nin altına düşünce. Cihazımız bu şekilde. Ortadaki tuşa basılı tutarak tekrar bu menüye dönebiliyorsunuz. Tekrar basılı tutarsanız da en baştaki menümüze dönebiliyoruz. AFR'sine kadar görebiliyoruz. Evet, cihazımız bu şekilde.